Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic 3 Shadow figürünün paket açılımını yapacağız ve sizlere bir haberim var. Sonic 3 oyuncakları nihayet Türkiye'ye geldi. Şu anda belli başlı büyük mağazalarda bulabilirsiniz. Özellikle D&R'lara bakmanızı öneririm. Ancak dediğim gibi yeni yeni olduğu için çoğu yerde yok. Mesela ben hiç göremedim henüz. Ama bunlar da bana reyonlardan gelen fotoğraflar. Ben bunu Türkiye'den almadım. Hemen hemen bir ay önce Amazon'dan sipariş ettim. Amazon'dan aldığınız zaman yaklaşık 200 TL daha ucuza geliyor. Ama bir ay kargo bekliyorsunuz. O sıkıntı. Arka kısmı da böyle. Evet, bir de bu videoda bu arkadaşın paket açılımını yapacağız. Bunu oyuncak vlogu videosunda bayağı merak etmiştim. Sosislisi çıkıyor mu falan diye. Yorumlarda okudum, çıkmıyormuş. Bu da bir yerden hediye geldi arkadaşlar. Ama yani şu anda odak noktamız bu abi. Evet, şimdi pakete zarar vermemek adına ki Sayın Amazon paketin yani bayağı zarar vermiş. Her neyse, şimdi bu sayın abiyi şuralardan açacağız. Haydi bakalım Shadow'cum. Evet, ayarlamaları yaptık. Haydi bakalım Shadow'cum. Artık sana çıkmak kalıyor. Eyvah Tufan, eyvah. Hate be aslanım benim. Yalnız kolları da şeyliymiş. Adamı bıçaklamayalım arkadaşlar. En iyisi makasla işimizi halledelim. Evet. Da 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 da. Dostum hadi. Ah. Oo. Adam ya. Geldi adam. Vallahi. Evet, asıl şey geldi. Bu kutuları artık bir kenara çekebiliriz. Oğlum, harbi diyorum. Yani gördüğüm en iyi Shadow oyuncaklarından biri. Özellikle her eklemin oynaması yani benim için çok önemli. Bak, bileğinden işte parmaklarına kadar oynuyor. Bu benim için çok şey bir şey ve şu dikkatimi çekti. Gözlerinin oraya abi şey yapmışlar, bakın. Burada bir plastikimsi cam görünümü verilmiş bir tabaka var. Hatta şurada izi var, görüyor musunuz? Böyle bir şeye girişmişler. Ya çok güzel olmuş ya gerçekten. Jakks Pacific pişirmiş arkadaşlar. Şimdi Shadow'la ilgileneceğiz ama bir de şu arkadaşa bir bakmak istiyorum. Bunun paketi zaten açılmış. Kardeşim tarafından açılmış muhtemelen. Şöyle, evet. Klasik Sonic'te. Bunun da evet böyle oluyormuş. Sosisiz çıksa daha güzel olabilirmiş ama. Böyle de güzel ya, bu da aynen.
Uzun zamandır da klasik Sonic figürüm olmamıştı. Bir Shadow'la yan yana dursalar nasıl olur acaba? Evet, hemen hemen böyle gözüküyorlar. Hani Shadow o kadar büyük ki. Şimdi diğer figürlerle de bir kıyaslama yapacak olursak bakın bu Sonic figürü. Bacakları kadar boyu var. What? Vay be. Yani detayları da güzel. Şu ayakkabıların altı falan çok hoşuma gitti benim. Evet, bu da Silver'la olan karşılaştırması. Şöyle yapalım. Yani Silver'dan bir tık daha uzun. Evet, Sonic Movie 5 spoiler bu arada arkadaşlar. Sonic Movie 5 spoiler. Aynen öyle. Kendisi şu an Kaos Zümrüdü'nün tadını çıkarıyor. Allah düşürdü. Vay be. Ya aslında YouTube Shorts'ta şey görmüştüm. Eline böyle küçük silah oyuncakları tutuşturup pozlar verdiriyorlardı. Kaos Zümrüdü tutturdum. Bir de elimde şöyle bir kılıç var. Şu şekilde. Bir de bunu verdirirsek belki bir Sonic and Black Knight havası şey yapabiliriz. Dur bakalım Shadow tutabilecek mi? Vay be. Bence güzel oldu arkadaşlar. Birazcık sallanıyor ama. Ben kılıç severim. Kılıçlı Shadow'u daha çok severim. Aynen. Ama bunun eline en iyi tabanca yakışır tabii ki. Evet, bu şekilde. Bir eline de zümrüdü verebilir miyiz? Veririz. Niye veremeyelim? Evet, Sayın Shadow'un son görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Yani şu görmüş olduğumuz adamın karşısına çıkmak istemezsiniz. Adam hem nihai yaşam formu, hem elinde kılıcı var, hem Kaos Zümrüdü var, hem de Keanu Reeves seslendiriyor yani. Evet arkadaşlar, paket açılımımız bu şekildeydi. Yani Shadow figürüne 10 üzerinden 10 veriyorum. Klasik Sonic figüründe de şimdi kolları tam olarak oynamıyormuş. Benim için eklem oynaması daha önemli. Tipi tatlı. Yani buna da vereceğim puan 6 ya da 7 olur. Videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.